This place has changed.
Şehir çok değişti.
These guys in their cars, no regard for anyone.
Araba süren bu adamlara hiç itibar kalmadı. Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz.
It's time to put
İnşallah bu müzikten telif yemem. Karşınızda N F S Undercover için Undercover'ı getirmeyi tercih ettim. Yani eski olsa da abi, işte oyun dediğim böyle olacak abi. Kovalayacaklar bizi. Hiçbir şey yok ki oyunda. For Speed yapmış zamanında. Polislerden kaç. Tabii efendim.
Attention all units. Pursuit is changing to, uh, moving over to federal hands. Uh, they should be on your twenty any second.
Dispatch and instruct federal units to stay off scene till we uh, call them in.
Oğlum inşallah bu telif yemem lan.
We got it uh, under control right now. It's, uh, be advised, we're going up to condition five.
Bir saniye. Evet. Müzik sesini kıstım.
Uh, dispatch, you want to just nail a civilian into a car?
Oyun bir türlü izin vermedi ki ya.
Please uh, be advised, eight to ten fifty-three.
Dostlarım hoşunuza giderse devamını getireceğim. Eski bir oyun ama harbiden çok güzel. Lan! Lan Allah cezanı vermesin senin ya.
And we got a chance here. Go for it.
Önüme kırıyor adam ya.
Uh, he got around us. Got around us. Code three unchanged.
Günümüzün oyunlarının örnek alması lazım bu oyunu. Bak arkamdan kovalayan var, ne güzel kaçıyorum ya.
Heading into, uh, heading right into a construction zone.
Ben bu oyunu oynamamışım demek ki ya. Bak polisler var, barikat yapmışlar. Aralarından geçeceğim şimdi, görüyor musun? Bak. İşte olay bu. İki dakikada ortalığı karıştırdım, görüyor musun? Palm Harbor Polis Merkezi beş kırk altı P M. P M mi?
Arrests are up thirty percent over last year.
Tutuklanma oranları son bir yılda yüzde otuz arttı.
And people are just gonna waltz in here and do whatever the hell you want to do.
İnsanların buraya doğası cehennemi çevirmesi istemiyorum.
This is not up for discussion.
Bu bir üst görüşme değil. Evet, polisler konuşuyor şu an.
You've had quite an impressive run.
Birçok etkili çalışmada bulundunuz.
Your recent undercover operation posing as a wheelman to bust car thieves has been exceptional.
Yeni undercover operasyonunuzu kullanmak üzere mükemmel bir sürücü buldum ve size getirdim.
But these local police stings can take months, if not years, to execute.
Ben deme. Bak. Beni şey yapmayın. Yeri polis.
I don't have that kind of time. We only have a couple of weeks.
Bunlarla uğraşacak vaktim yok.
The F B I is stepping in.
Bizim sadece birkaç F B I için devreye girdi.
I'll be your new point person. We suspect one of the local street racing crews may be involved with an international smuggling ring.
Ben sizin yerine şey yapayım. Çok hızlı geçiyor lan bu kadın, nasıl bozuk plak gibi anlatıyor.
Look, lady, pardon me for butting in here, but these kind of crews, they just don't go do
Bakın bayan, burada beni affedin. Fakat çeteler bu işi profesyonel şekilde yapıyorlar ve bunu yapacaklardır.
Lieutenant Keller, my office doesn't care about
that sort of smug.
Lieutenant Keller, benim ofisim turbolu sokak çetelerinden.
turbocharged street thugs. We're looking to recover evidence that we believe is linked to a shipment of cars stolen from the dock a few weeks ago.
Bize hiç güvenin, endişelenecek bir şey yok.
This evidence will convict a network of crime lords in half a dozen countries, and we have reason to believe that the cars may be in the possession of one of the street crews.
Size inanarak buna tanık edersem mutlu olursunuz. Oğlum çok hızlı geçiyor lan, okuyamıyorum ki ben.
Now they're going to need a wheelman. Your job is to drive.
Hele şu kadın bir durmuyor iki dakika.
My job is to get you in. Nothing more and nothing less.
Hadi yapalım. Evet.
Let's go.
Polisler peşimizde. Beni mi tutacaklar şimdi? Ne yapacaklar? N F S Undercover. Buralarını keseceğim tabii. Buralarını.
Dostlarım ara bir ara sahnesi vardı, onu kestim maalesef. Ee, kesinlikle şey yeriz yani, telif yeriz ondan. Sesleri çok güzel oğlum ya. Ne yarışı lan? Evet, galiba bir yarışımız var. Of işte ya, benim istediğim bu ya. Arabalar olsun ya. Ulan Car Street'te kör topal gidiyorum. Nereye gittim belli değil. Yok araba getir. Yok yeni arabayı götür. İşte oğlum araba bu işte, bak oyun bu. Grafikleri eski ama ben onu inşallah birazcık bir şey yaparım. Edit yaparken. Oğlum lan kaydı lan araba. Ya yine altıncı olmak istemiyorum ya. Golf'a bak oğlum, nasıl gidiyor lan? Ha, Ford Escort var. Umarım bunun grafiklerini editte birazcık olsa düzeltebilirim ya. Evet arkadaşlar, oynanışı bir N F S iki gibi değil oyunun. Biraz biraz farklı ya. Yani her oyuna bir bahane buluyorum ama. Vallahi bak ama. Gerçekten öyle ha. Oynayanların var yani, oynayanlarınız vardır arada bir bu oyunu. Unutulacak bir oyun değil. Ama ben oynamadım bu oyunu bak gerçekten. Benim Nos'um nerede abi? Nos. Nos nerede ya? Nos'un düğmesini unuttuk ya. Ben arabamla geçer giderim abi, hiç bak. Zorluk çektim mi yok. Abi biz böyleyiz ya. on dakika sonra yenilirsem bak artık. Valla grafikleri eski de olsa bak harbiden arabanın o sesi bile çok zevkli yani. O, o sesi alıyorsun bak, bağırıyor ciğerden. Umarım benim sesim geliyordur ha. Ses düşürmedi bu araba. Böyle kameralar da var. Heh, en yakın kamera böyle ya. Geçtim. Kazandın. Süre, hakimiyet. iki bin dolar için mi yaptım ben bu yarış? Allah. G tuşuna bakış basıyorum. Olayları göreceğiz arkadaşlar. Burada burada olaylar var. Tur yarışı diyor. Gidiyorum. Bak şu hareketlere bak ya bak. Ben bile inanamıyorum. Önümde bak Escort var. R X sekiz var. Ben bunları geçemem lan.
Oğlum golf çok güzel gidiyor ya. Dur bir şey yapacağım. Bir bekle S iki bin dur. Bir hareket yapacaktım ya. Ama hareketi gösterecekler bize birazdan. Bak yıkılabilir çevre bile var, görüyor musun oyunda? Malın biri çarptı herhalde oraya. Oğlum en yüksek ayarı açtım. Bak inanmazsın, en yüksek ayarda bu. Evet, e, oyunun bir grafik ayarlarını oynadım. Oğlum ne biçim oyun oldu lan bu? Evet dostlarım, oyun böyle oldu. Umarım oyun takılmıyordur, bir şey olmuyordur şu an. Zaten bu oyunda bu oyunda da takılırsan yani ne diyeyim ya. Ama oyuna bir grafik şeyi geldi yalnız ha bak. Bir daha mı lan? Evet, arabamız hasar alıyor biraz. Evet, her zaman bir ucundan vuruyorum ben. Araba dayanıklı mı diye ben onu test ediyorum önce tabii ki. Seni özlemişiz vallahi ya. Şu arabanın seslerine baksana abi. Underground, Underground ikideki yer mi la bu? Çok geniş aldım ya. Sanki kamyon döndürüyorum. Evet, yarışı geçtik. Domine ettin dedi. iki bin dolar verdiler bize. Galibiyetiniz arttı. Hadi ya. Seviyen artıyor. Yarışları domine ediyorsun. Eyvallah. Ederim. Vites kutusu. Aracın vites kutusunun gelişmeyi gösterir ve maksimum hızlanma artışı sağlar. Ne diyorsun ya? Tamam. Arabamız prestijimi arttırabilirim diyor. Oğlum aynı yarışı bir daha girmeyelim lan. Şş. Oğlum bu ne? Bu mafya mı lan bu? Bu kim? Arkadaşlar bizim pestilimizi çıkartabilirler. Ya Allah bismillah, hadi bakalım. Evet, oyunun grafik ayarlarını oynadıktan sonra zaten fark etmişsinizdir. Oyun birazcık daha e, güzelleşti yani. Oyunun halen daha gideri var lan. Şş, vallahi bak. Dayı dayı nereye yanaşıyorsun? Dayı Allah senin cezanı vermesin ya. Bak mikrofonu vurdum ya. Sinirden.
Oğlum nasıl yol bunlar ya? Dostlarım zevk alıyorsak bir beğeniyi hor görmeyin. Çünkü devamını getirmek istiyorum açıkçası. Oğlum çok zevkli lan oyun. O kadar N F S serisini oynadım. The Run'u bile oynadım ben zamanında. Bunu bak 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 bak.
Hayvan oğlu hayvan.
Çok inanılmaz. Harbiden. Yani ne diyeyim ki? Lan oğlum nasıl yetişebiliyor bu ya? Yanlışlıkla vitesleri şey yaptım ya. N O S düğmesi yerine vitesi değiştirdik, mahvolduk biz. Or buradan yol var mı ya? Oğlum benim araba ön falan kaldırıyor, hayırlısı. Arkadaş yol oradanmış mı ya? Evet, ee, hiç iyi olmadı. Ben yol verdim arkadaşlar. Bakalım ne kadar hızlı diye de ondan yani. İyi olmadı. Ya ya oğlum bu Mazda lan. Şşş, hayırdır? Geçince hep bak oğlum ya beni gören kıvırıyor Allah senin. Oğlum ne biçim yapay zeka? Bana düşman lan yapay zekası bu oyunun. Evet genelde geçer giderim. Evet geçer gittim zaten. Geçip gittim. iki bin dolar kazandım yine. Evet bu e, oyun bir bölümlük olacak arkadaşlar. Otoban yarışıymış. Evet bir tane yarışımız kaldı. Otoban yarışı. Hemen buna da okey verdim. Bir buna da bir girelim bakalım. Audi abi benim, ben kimim ki Audi ile kapışıyorum ya. Audi beni delik deşik eder ya. Öne geç. İnşallah. Bütün duamız o bizim ya. Benim imkanı yok abi ya. Bu şey gibi hani Tempra'yla ne bileyim Mercedes'in kapışması gibi şu an. Trafik desen Allah'a emanet. La aa bak bak bak. Oğlum Toretto'luk yaptı. Bir dakika arkadaş ben bunu saymam. Bak bu sayılmaz ha. Sayılmaz söyleyeyim. Arkadan vurdu. Öyle bir şey var mı lan? Her ne kadar Audi'ysen Audi'liğini bileceksin bak. Şimdi nasıl geçiyorum ben? İyi izle bak. Hayırdır Audi? Bu araba bu kadar seri bir araba değil ki arkadaş ya. Geçtim mi?
Oğlum arabaları sonradan ekliyorsunuz ama bak böyle olmadı ha. Şşş. Tamam. Geçtim gibi lan. Oğlum yine geliyor ya. Düz yolda beni yer ya. Hiç adil bir yarış değil bu ya. Vallahi adil yarış değil. Arka savurdu. Arka savurdu. Hala, ha, vallahi heyecanlı bir oyun ya. Oğlum bir yol verin lan. Şş, Audi var arkamda. Audi nasıl geliyor arkadaş? Geçtim. Yere de vurdum galiba arkadaşlar. Galibiyetim arttı. iki bin dolar ve iki buçuk şeyler daha verdiler bize. Devam et diyorum. Vites kutusu geldi. Arabayı tamire çıkartacağım şimdi. Seviyen arttı eyvallah. Otoban yarışı. Oğlum otoban yarışı yaptık ya, bir daha mı yapıyoruz? Arkadaşlar bir tane daha var peşimde. Allah, Mazda R X yedi var. Öne geç. R X yedinin önüne geç. İmkansızı de ve otur başına. Bizim bu arabayı yememiz imkansız oğlum. Çok atıyoruz ha. Evet dostlarım, zevk alıyorsak dediğim gibi kanala abone olup destek vermeyi unutmayalım. Sinyal yakmış dayın. Dayın sinyali yakıyor ya. A- abi aman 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 arabaya dokunmayalım. Önümden nasıl çekiliyor? Abi geçtim ben ama ya. Ne yapıyorsun lan? Hadi. Nasıl ya? Arkadaşlar bir yol veren de R X yedi arkamızda ya. Vallahi adam basıyor ya. Gaz pedalını kıracak adam ya. yüz kırk bir M P. Kaç oluyordu lan yüz kırk bir M P? iki yüz, iki yüzün üstünde gidiyorum galiba ben ya. Geçtim. Ben ne dedim, geçeriz dedim ya. Çok büyütüyoruz da bazı şeyleri. Bundan telif yeriz yani.
Word is there's a big race going down today on the west side.
Şehrin batı yanında büyük bir yarışın olacağını söylüyorlar.
Eyes will be watching, so steal the show.
Gözlerin üzerinde olacak. Onlara bir şov yap. Ben mi? Ben şovun kralını yaparım. Sen hiç canını sıkma.
Evet dostlar. Bir yarış daha patlatıyorum diyecektim ki maşallah yarış da olmuş. Palmarbor. Bu ne lan? Tur yarışı. Tur yarışı mı? Arabamı nerede yaptırıyorum? Yok mu oğlum araba? Takip. Takip olmasın artık. Vallahi bak bıktık yani. Evet, yeni bir yarış var arkadaşlar. Oraya gidiyorum.
Make your mark and they will come.
Sen işaret ver. Onlar seni görmek için. Bu kadın nasıl hızlı konuşuyor bu kadar? Buraların sesini kesmem gerekiyor. Franklin yolu yedi buçuk. Evet dostlar, şarkı olan yerlerin hepsini kesmek zorundayım. Sesini özellikle. Seslerini alacağım onların. O yüzden abi sesi yok falan demeyin. Çünkü ses yaparsak biz telif yeriz. Ondan sonra YouTube ihtar atar. Abi hep lüks arabalar millette. Biz de al verdiniz bir tane araba. Oo bak işte benim Allah'ından buldu. Ortaya direkt dikmişler ya. Oyuncu bir yazıyor. Ben Kaan diye yazdım oraya ya. Oyuncu bir ne abi? Oyuncu bir, sancı bir. Oğlum nasıl viraj bu? Ama N F S ikinin kontrolleri daha iyi ya. Vallahi bak o oyundan aldığım zevki ben hiçbir oyundan alamadım bugüne kadar ya. Bir Forza zevkliydi ama N F S iki bambaşka bir şeydi ya. Kaç yıl geçti aradan. Lan nereye gittiğimi bilemedim lan. Bir an frenliyim acaba dedim. Atlıyorum, zıplıyorum arkadaş, her şeyi yapıyorum. El freni çekmemek lazım bu oyunu. Bu oyunda el freni çektiğimiz an araba direkt spin atıyor. Anam anam arkası durmuyor arabanın lan, arkadan çekişli. Oğlum niye önden çekişli araba vermiyorsunuz bana ya? Buradan döneceğiz ama. Araba üçle dönüyor lan, inanılmaz. Vallahi inanılmaz.
Grafiği çok sakat oyunun ya. Arkamdan bir yarış arabası gibi bir şey geliyor ama. Yapıştırdı vallahi bak. Uzun yol mu kısa yol mu lan? Allah bir şeye girdim ben. Uzun yola girdim Allah bildiği gibi esnaf. Adam kısa yoldan geçiyordu. Evet geçerim geçerim ya. İnanıyorum Speed Hunter aynen. Çok pis domine ederim. Ettim. Motorun limitlerini zorlayarak performans artır. Motoru elimize alalım yani. Hızlanma maksimum hızı artışı sağlar.
Not bad.
Looks like you've met Hector Mayo. Good. He heads a small ring of car thieves in the area.
Hector Mendes senden hoşlandı. Güzel ot. Küçük çalıntı.
Not bad at all, homeboy.
The hair-triggered boy's his brother Zach.
Kesinlikle kötü değil. O hareketli alanda Zack Mario.
Strictly small-time player, but trying very hard to be a somebody.
Erkek arkadaş. Erkek kardeş. Sinirlenme oğlum. Müzikler var.
Fifty wheels for one of these losers, that's it.
Evet dostlar, yendiğimiz arabaları bana göndermişler sağ olsunlar. Hangisini alacağımı karar veremedim. Plymouth Temucu da var. Of lan. Şimdi arkadaşlar önce motorun hızlanmasına bakalım. Hızlanma hangisi? Camaro'nun çok hızlı. Ford Escort o kadar değil. Camaro çok hızlı. Nissan Silvia daha güzeldir ya. Bilemedim ki ya. Evet, Lotus alalım. Lotus'ta devam. İnşallah hızlıdır. Beleş araba verdiler ama. Bakayım bir. Evet dostlar, şu yarışa giriyorum. West Cross Slope yarışı diyor. Oraya bir girelim bakalım. Başımıza daha başka neler gelecek. Bir görelim. Tamam, toparlanın, geliyorum ben. Ekibi toparlayın. Oğlum ben bunların hepsini yemem lazım ya. Oyunun gölgeleri mi çok artık ya? Bu gölge... Oğlum Lotus uçuyor lan. Hayat kısa, Lotuslar uçuyor ha. İyi ki Lotus almışım. Nereden? Sol sağ sol, soldan gidiyor. Araba yüz kırkta tıkanıyor ya. Öbür araba kaçta tıkanıyordu lan? Başka vites yok. Oğlum bu arabaya niye vites koymadınız başka? Arabanın hızlanması güzel de.
Buradan sağa döndük mü tamam. Aa, bir sağ bir sol mu var? Abi yapıştırıyorum ya. Oğlum araba şey gibi lan, sekiyor durmadan. Normalde böyle bir şey olsa var ya beşik falan kopar ya. Oğlum bu viraj çok keskin ya. Arkam dolu ya. Arkamız dolu. Zaman farkı diyor. Ya bırak zaman farkını, adam geliyor arkamdan ya. Yapıştırdı. Allah. Lan oğlum ne oldu öyle? Harbiden Lotus gidiyormuş lan. Şş, Lotus harbiden güzel gidiyor. At. Allah ramak kaldı da. İşte oyunlar refleksimizi güçlendiriyor her zaman. Oyun oynamak tehlikeli mi? Hayır. Oyun oynamak daha çok refleksini güçlendirir. Yedim mi lan? Vallahi hepsini yedim. Hepsini domine ettim. Tokadı vurdum böyle. Ağzını bunu şey yaptım. altı bin dokuz yüz kırk dolar diyor. Para iki bin diyor. Hangisine inanacağız abi? Devam et diyorum. Yapmış olduğunuz tuning ayarı birlikte aracınız denetimini kolaylaştırabilirsiniz diyor. Ee, nasıl yapıyorum abicim? Seviyen artıyor da artsın. Evet dostlar, buraya kadar e, şöyle arabamızı kenara çekiyorum. Umarım oyundan zevk almışsınızdır. Sevdiğiniz takdirde devamını getireceğim. Çok eski bir oyun biliyorum. Eski bir oyun ama harbiden çok zevkli bir oyun. Yani oynaması da o kadar zevkli ki. Yani günümüzde çıkan bayağı bir oyunu bozar yani oyun. Çünkü oynattırıyor. Bir hikaye var. Ne bileyim bir ara sahnesi falan var. Umarım sizler de beğenmişsinizdir ki ben de devamını getirebileyim. Teşekkür ediyorum hepinize izlediğiniz için.